Şimdi hizmetlerimiz gıda üzerinedir biliyorsunuz. 1982 yılından beri Denizli'de hizmet veriyoruz bu sektörden. Kervan kebap salonları, ondan sonra bünyemize isot kebap lahmacun bünyesine kattık. Şu anda kebap üzerinde, lahmacun üzerinde, yaprak döner üzerine, künefe üzerine bu şekilde hizmetimizi veriyoruz. 12 seneden beri de AVM'deyiz. Denizli'de Teraspark AVM'deyiz biz. Şu anda hizmet veriyoruz. Vatandaşlarımıza çok dikkatli olmasını istiyorum. Yani hijyen üzerinde olsun, tazelik konusunda olsun. Çünkü bizim her şeyimiz günübirlik hazırlanıyor ürünlerimiz. Dışarıdan herhangi bir donuk veya herhangi bir ürün almıyoruz. Sadece ve sadece kendimiz özel olarak etlerimizi kendimiz seçiyoruz, alıyoruz. Getirip etleri de kendimiz soyuyoruz, temizliyoruz. Ondan sonra hijyen bir şekilde hazırlığımızı yapıyoruz. Saat 12'den itibaren de servise hazır hale getiriyoruz. Ertesi güne herhangi bir şeyimiz kalmıyor. Yine aynı tekrarla ertesi gün aynı şekilde devam ettiriyoruz. Denizli halkına saygılarımızı sunuyoruz. Bekleriz. Çıkıp çıkıp gelsinler efendim.
Ömer, benim olasan Ömer vay. Ağam olasan Ömer, paşam olasan Ömer, yetim kalasan Ömer, benim olasan Ömer vay.